Umuyorum keyifleriniz yerindedir. Benim keyiflerim epey yerinde. E, beni de zaten belli bir miktar takip ediyorsanız sizlerin de keyfinin yerinde olmaması için hiçbir sebep yok. Neden mi? Çünkü Chegg üçüncü stage, yani üçüncü rol onayını F D A'den aldı. Hisseler bugün yüzde yüz elliye kadar gördü. Chegg hissesiyle hakkında ne düşünüyorum? Chegg hissesini tutacağım mı? Yoksa sattım mı? Ne planlıyorum? Bunların hepsini bu videoda sizlere teker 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 anlatacağım. Ancak buna başlamadan evvel çok da fazla böyle lafı dolandırmak istemiyorum. Zira zamansızlık. Bakın hatta şu, tam şu tarafı görüyor musunuz? Bakın hop hop neredeyim? Heh, buradayım. Heh. Bakın şurada ikinci doğan oğlumun, iki aylık oğlumun görüyorsunuz bezleri burada. Bu şartlarda sizlere video çekmeye çalışıyorum. Eve geldim yedi buçuk. Hızlı bir yemek yedim. Çocuklarla birazcık oynadım. Şu anda akşam sekiz kırk altı ve ben geldim video çekmeye çalışıyorum. Bu videoların hiçbirisine reklam koymuyorum. Malumunuz biliyorsunuz da reklam koymadığımı. Ancak sizlerden her zaman desteklerinizi rica ediyorum. Destekleriniz için de yani muhtemelen bir on saniye bile sürmeyecektir. Bir, şu videoyu beğenmeniz. Bakın tam burada. Bakın bakın burada tam. Buradaki videoyu, şu anda izlediğiniz videoyu beğenmeniz, kanala abone olmanız, zil sesini açmanız ve herhangi bir sorunuz varsa, herhangi bir hisse varsa aklınızda veya benim çekmemi istediğiniz herhangi bir video varsa aşağı tarafa yazmanızı rica ediyorum. Yazdıktan sonra ben de bunları dinleyip veya ne soruyorsanız cevabını ya videoyla ya da aşağıda yazacağım. Şimdi sevgili arkadaşlar, Chegg. Ben ne demiştim? Bakın Şubat'ın on beşinde bir video atmışım. Demişim ki bir dolar seksen kuruşluk hisse on dolar civarını görür mü? Bugün dört dolarları gördü. Bakalım ne demişim.
Ondan sonra bakacağız tekrardan. Chegg şu anda bir seksen birlerde. Hissenin açıkçasını söylemek gerekirse uzun vadeli tuttuğunuz vakit on dolarlara kadar ulaşmasını bekliyorum. F D A raporunu geçtiği söyleniyor Chegg'in. Yani F D A raporu geçtikten sonra Amerika gibi büyük bir markete de gireceğini söyleniyor. Amerika'ya girdiği zaman özellikle de insurance şirketleri, yani sigorta şirketleri Chegg'in kapsülünü kabul ettiği tabletlerden biri haline getirdiği zaman çok rahatlıkla sky is the limit dediğimiz, yani limit gökyüzüdür, sürekli yukarı doğru ivmelenecek bir hisse olarak görüyorum.
Sky is the limit. Bakın bunun altını çiziyorum. Bunu benden çok duyacaksınız. Sky is the limit.
Açıkçası ben beğendim. Yaklaşık on bin adet hissesini aldım. Şu anda tutuyorum. Dediğim gibi tekrar söylüyorum. Ben de bir seksen birden bunun içindeyim. Market kapandığında çünkü almıştım. bir seksen birden ben de tekrardan aldım. Salı günü açıldığında öyle çok amşan bir haberi falan yok. Son çeyrek raporlarını da verdi. Fiyatı çok da değişmeyeceğini düşünüyorum. Ancak uzun vadede Chegg'in kuvvetle muhtemel, en azından kendi düşüncem bu. Siz farklı düşünüyor olabilirsiniz. Lütfen kendi kendinize araştırmalarınızı yapın. Sırf ben söylüyorum, Ali Veli söylüyor diye bir hisse almayın.
Bu söylediklerimizin hiçbirisi yatırım tavsiyesi değil. Daha evvelden her zaman söylediğim gibi ben burayı günlük olarak kullanıyorum. Dolayısıyla siz de araştırmalarınızı yapın ama ben Check'e güveniyorum. Bence uzun vadede en azından şöyle yazın sonuna doğru veya F D A tamamen onayladıktan sonra Amerika'daki sigorta şirketleriyle de anlaşma yaparsa yıl sonuna doğru on dolarları on bir dolarları göreceğini düşünüyorum. on bin adet aldım.
Geçtim. on bin adet hisseyi almıştım. on binin üstüne üç gün evvel yani ayın on birinde tekrardan bir video çekmiştim. Videoda tamamen şunu söylüyordum. Eğer ben Chegg hisselerini işte veya Palantir'i, C T X R'ı gibi gibi hisseleri bu fiyatlardan almazsam kendi bilgime, kendi ticaret geçmişime ihanet ederim demiştim. Hatırlıyor musunuz? İzleyebilirsiniz. Ayın on birinde atmış olduğum videoda var bunlar. Videonun sonlarına doğru. Aynı böyle söylüyorum. O zaman da bir beş bin hisse de o zaman eklemiştim Chegg'le ilgili. Toplamda yaklaşık yirmi üç bin dolarlık on beş bin civarı hissem vardı. O hisselerim bugün görmüş olduğunuz gibi şöyle beş gün yapalım. Bugün sabahtan dört sıfır dörtleri kadar gördü. Ortalamam, ortalama olarak söylüyorum bunları, yaklaşık bir altmış yedi bir altmış sekiz civarıydı. bir altmış yedi bir altmış sekiz civarından aldıklarımı kademeli olarak üç otuzlardan üç kırklardan çıktım. Şimdi diyeceksiniz ki peki bu hisseyi aldın, bu hisseyi bu kadar beğeniyorsun, on dolara gideceğini düşünüyorsun, peki neden çıktın? Bununla ilgili aslında birkaç tane farklı düşüncem var. Bir yanım aslında bu hissede hala kalmam gerektiğini söylüyordu. Ancak şuna birazcık da istinaden çıktım. Bu tarz ekonomik veya borsada bu tarz düzeltmelerin olduğu zamanlarda genellikle artçılar da oluşuyor. Yani bunu artçı deprem olarak gibi düşünün. Bir ana deprem oluyor, ana depremden sonra artçı depremler oluyor. Amerika şu anda inanılmaz şekilde para basıyor. Geçtiğimiz ayın, yani geçtiğimiz hafta daha doğrusu, Amerika'nın geçen seneye nazaran enflasyon oranları açıklandığında iyiydi. Ama unutmayın, Covid zaten Mart ayında başlamıştı. Mart'la geçen senenin Mart'ını kıyaslıyorduk. Ancak önümüzdeki aylarda Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz bu aylarda Amerika paraya basmaya başladığı için bu aylarda geçen seneye kıyasla enflasyonun çok yükseklerde olacağını düşünüyorum. He, beni çok fazla etkilemez. Ben uzun dönem yatırımcısıyım. Bunu biliyorum. Ancak bu tarz dalgalarda da benim güvendiğim, liman olarak gördüğüm, daha doğrusu sizlerle daha evvelden paylaştığım evladiyelik hisse dediklerim benim için daha önemli, benim için daha sağlam ve korunaklı bir liman oluyor. Ben buradan kazandığımı ki yaklaşık bir bugün bozdurduğumda yirmi yirmi iki bin dolar civarı falan olması lazımdı. Yanlış hatırlamıyorsam bazı vergileri var işte Amerika'da, onlara düştükten sonra. Bu yirmi yirmi iki bin doları birkaç tane farklı hisseye tekrardan böldüm. Ancak diyorsanız ki abi ben bunu bir elliden zaten girmiştim. bir yetmişten zaten girmiştim. Sen söylediğinde bir seksenden girdim. Benim bu paraya ihtiyacım yok. Ben bu parayı çekte tutabilirim. Daha evvelden dediğimi tekrarlıyorum.
Chegg dördüncü ve son onayı aldığında ve ilk Amerika'nın büyük sigorta şirketlerinden bir tanesiyle anlaşmayı yaptığı an bu hissenin değeri on dolar. Bakın Chegg'in şu tekrardan göstereyim size. Bakın bugün İsrail'in bir ili sanıyorum. Mart'ın on beşinde tekrardan koymuş. Bakın şurada for the C-Scan. C-Scan için F D A'den üçüncü onayı da almış ve dördüncü onaya doğru gidiyor. Buradaki işte çalışanların ismi vesaire. Şöyle bir okuyayım isterseniz size hızlıca. A clinical stage medical diagnostics company advancing the development of C-Scan, the first and only Burada kısacası üçüncü onayı aldığından bahsediyor. Artık hastaların üzerinde tamamen uygulanabileceğinden bahsediyor. Ancak tabii ki tekrar söylemem gerekirse iki bin yirmi birin Eylül ayı gibi son onayı da alması lazım ve son onayını aldıktan sonra artık Amerika'da tamamen yasal, hastanelerde kullanılabilecek, sigorta şirketlerinin sigorta kapsamında karşılayabileceği bir ürün anlamına geliyor. Sky is the limit. Evet, sky is the limit. Bunu daha evvelden de söylemiştim. Ancak sky is the limit derken aynı zamanda şunu da biliyorum. Ben Chegg için belli oranda bir kar miktarı kendi kafamda oluşturmuştum. Bu kar miktarına hızlı bir şekilde ulaştığımı düşünüyorum. on dolarları bekleyebilirdim ama daha evvelden dediğim gibi daha güvenli limanlara, daha güvendiğim ve daha uzun süreli düşündüğüm hisselere bunu yatırdım. Şimdi diyeceksiniz peki hangi hisselere yatırdın? E bu da bir diğer videonun konusu olsun. Muhtemelen bu hafta içerisinde bir tane daha video çekerim. O videoda da bu Chegg üzerinden kazandığımız yaklaşık yirmi yirmi iki bin doları nelere dağıttığıma dair onları da sizlere göstereceğim. Dolayısıyla eğer diyorsanız ki biraz evvel dediğim gibi ya ben zaten iki üç bin dolar atmıştım, bu paraya ihtiyacım yok, ben Chegg'te bunu tutmak istiyorum. Satmayın, bekleyin. Bunda hiçbir problem yok. Gördüğünüz gibi bakın burada Company expects to commence U S pivotal trial in late two thousand twenty. Yani iki bin yirmi birin sonlarına doğru tamamen izin almayı planlıyorlar. Bunu aldıktan sonra da iki bin yirmi birin sonuna göre, yani dördüncü onayda geldikten sonra bu hisse yedi sekiz dolarları, ardından da bir sigorta şirketine bu ürünleri satmaya başladıktan sonra on dolarları göreceğini düşünüyorum. Yani illaki bu hisseden benim gibi çıkmak zorunda değilsiniz. Karınızı realize etmek zorunda değilsiniz. Bu paraya ihtiyacınız yoksa ve daha güvenilir bir liman göremiyorsanız bu hissede bekleyebilirsiniz. Sene sonuna doğru tekrardan dediğim gibi on dolarları göreceğini düşünüyorum. Bu hafta içerisinde veya hafta sonu yeni bir hisse geliyor. Gene kuruşluk hisse olacak. bir buçuk dolar civarı, pardon bir dolar civarında, hatta bir doların bile altında olabilir. Bu hisseyi sizlere tanıtacağım. Kısa bir süre sonra, yani şu anda ayın on beşi, yeni ayla birlikte sizlere daha evvelden söylemiş olduğum gibi Sevgili arkadaşlar. Kuvvetle muhtemel WhatsApp grubunu açıklayacağım. Bir sınırlandıracağız orayı elli kişiyle ama tekrardan sizleri bilgilendireceğim. Bu arada sizlere bir diğer söylemek istediğim şey de şu. Bu aralar bayağı girmeye başladım, çıkmaya başladım. Bakın Massimo diye. Onu da göstereyim size. Türkçe. Sağ olsunlar Investing nokta com'daki kardeşlerim, arkadaşlarım, abilerim, büyüklerim hakkımda çok güzel şeyler söylüyorlar. Sağ olun, hepinize teşekkür ederim. Görmediğimi zannetmeyin. Buraları da görüyorum. Sizlerin de desteklerinizi daima rica ediyorum. Benim daha evvelden anlatmış olduğum hisselere bakın aynı göstermiş olduğum gibi arattırdıktan sonra burada bakın forum yazıyor gördüğünüz gibi. Tartışmalar kısmına tıkladığınızda arkadaşlar forum kısmına geliyorsunuz. Desteklerinizi her zaman olduğu gibi rica ediyorum. Bakın burada arkadaşlar yazmış mesela Ali Kaçar sağ olsun yazmış. bir elli beşten dört nokta on altıya yüzde yüz altmış dokuz rekor kırdım. Teşekkürler Massimo demiş. Mustafa Güneş, Massimo bir kez daha tebrikler demiş. Ali Göz, Massimo'nun askerleriyiz. Semih demiş Massimo sen makinasın. <laughs> Sağ olsun. Bir arkadaş üç yetmiş altıdan almış. Ta en tepeden almış. Bir diğer arkadaşlar güzel söylemiş. Hisse dört kırk sekizleri gördü vesaire gibilerinden. Burada bakın ben yazıyorum. Bu arada bu hissenin onlara gideceğini düşünüyorum. Ben çıkmayacağım. Kalana bir şey diyemem gibilerinden. Orhan tekrardan yazmış. Massimo yeni hisse videolu yorumlarını bekliyoruz. Bu arada teşekkürler diye. Yüksel yazmış. Massimo Bey sizi nereden takip edebilirim diye. Yüksel'e cevap verelim. YouTube'dan Massimo Amazon olarak takip edebilirsiniz. İşte sizlerden beklediğim, istediğim şeyler de bu. Investing nokta com'da aktif olun sevgili arkadaşlar. Bakın mesela Gökhan yazmış. Sayende tanıdığım firmalardan. Video izlediğimde yoğunluktan alım yapamadım. Düşüşte bir buçuk ve bir üç muhteşem. Güle güle harca Gökhan kardeşim. dört nokta sıfır üçten de net satmış. Kar aldım ama para kademeli olarak tekrar alış devam. WhatsApp grup ne zaman emeğini paylaştığın için teşekkürler demiş. Sağ olsun. Teşekkür ederiz. Durumlar böyle. Investing nokta com'u da mutlaka sizleri beklerim. Bakın buraya da zaman zaman daha evvelden YouTube'da tanıtmış olduğum hisseleri takip ediyorum. Sizlerin neler söylediklerini hem YouTube'da hem Investing'de takip ediyorum ve önemsiyorum. Bununla birlikte benim daha evvelden almış olduğum yerlerde beni yani Massimo Amazon'u tanıtabilirsiniz. YouTube videolarımı benim olmadığım yerlerde arkadaşlara referans olarak aktarabilirsiniz. Bu hafta içi bir konuşmamız lazım videosu gelecek. Ardından hafta sonu bir tane hisse var. Yaklaşık bir dolarlık bir hisse. Herhangi bir şey değişmezse son kısımlarına bakıyorum. Birçok şey bende güzel intiba bıraktı. Ona bakıyorum. Onu da araştırdıktan sonra sizlerle tekrardan bir videoda daha bu hafta sonu bir hissede daha birlikte olacağız. Desteklerinizi her zaman rica ediyorum. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Sorularınız veya video fikirleriniz varsa lütfen aşağıya yazın. Kanala abone olmayı, zil sesini açmayı sakın unutmayın. Instagram'dan massimo nokta amazon'dan takip edebilirsiniz. Investing nokta com'da da göstermiş olduğum şekilde bir hesap açtığınız takdirde burada da benim yazılarım oluyor. Benim olmadığım yerlerde de eğer insanlar Amerika'daki hisselerden bahsediyorsa desteklerinizi rica ediyorum. Massimo Amazon'u takip etmelerini insanlara söyleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda konuşmamız lazım.
Ardından da yeni hisse videosu gelecek. Kısa bir zaman, yani önümüzdeki ayın başlangıcında, yani Nisan'ın biri itibariyle de sizlere WhatsApp grubunu duyuracağım ve başlayacağız. Umarım o WhatsApp grubunda da güzel bir kitle oluştururuz. Paralı bir kitle oluştururuz. Paralı bir kitle olmasının sebebi de şu: istediğimiz hisseleri istediğimiz fiyatlardan alıp satışımızı da hızlı bir şekilde oradan tekrardan konuşarak birebir iletişim halinde, saniye saniye, dakika dakika iletişim halinde kalarak yapabiliriz diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler, iyi haftalar diliyorum. İyi başladık, güzel paralar kazandık. Borsa bu, unutmayın. Şimdi gözünüzün içine bakarak söylüyorum. Borsada daima ve daima düşüşler olacaktır, çıkışlar olacaktır. Lütfen unutmayın. Düşüşler iki hafta evvelki gibi daima olacaktır. Siz bildiğiniz, güvendiğiniz hisseleri almaya ve tutmaya devam ettiğiniz takdirde borsada kazanacaksınız. iki iki daha nasıl dört ise bu benim söylediğimde aynı şekilde doğru orantıda gidiyor. İnandığınız, beğendiğiniz, güvendiğiniz hisseleri alıp dışarısı baharken, yani her şey güllük gülistanlık gidiyorken de kazanacaksınız. Dışarıda kar varken, yağmur varken, fırtına varken gene kazanacaksınız. Unutmayın, kar ve zarar kardeştir. Her zaman bunu söylüyorum. Ancak borsada ne zaman satarsanız işte o zaman kaybedersiniz. Tabii karınızı realize ediyorsanız ona bir şey söylemem. Ancak hisseler düşerken sattığınız an en büyük zararı gördüğünüz andır. Onun için güvendiğiniz hisselere yatırım yapmaya devam edin. Borsa oynanan bir yer değil, yatırım yapılan bir yerdir. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.